Z dönüşümü örnek soru beş. Bu videomuzda z dönüşümü konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Her x rastgele değişkeni için x şapka bir eşittir bir olduğunu gösteriniz. Yani bizden her x rastgele değişkeninin z dönüşüm fonksiyonunda bir koyduğumuzda sonucun bir çıktığını göstermemiz isteniyor. Öncelikle z dönüşüm fonksiyonunun bulunuş formülünü yazarak başlayalım. X şapka z eşittir E Z üzeri x, o da eşittir. Toplam sembolünde sınırlara rastgele değişkenin nereden nereye, nereden başlayıp nerede bittiği geliyordu. Bununla ilgili bir bilgi olmadığında eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar yazmalıyız. Olabilecek bütün ihtimalleri içeren bir rastgele değişken değeri girmeliyiz sınırlara. Yani formülün en genel halidir bu. X rastgele değişkeni neyse artık onun olasılık dağılım fonksiyonu çarpı z üzeri x. Bu bizim bir rastgele değişkenin z dönüşüm fonksiyonunu bulma formülümüzdür. Bununla ilgili yeterince örnek yaptık zaten şimdiye kadar. Şimdi bizim göstermek istediğimiz z yerine bir koyduğumuzda sonucun bir çıktı. Koyalım z yerine bir. X şapka bir eşittir. Buraya bir koyarsak e bir üzeri x. X eksi sonsuzdan sonsuza pxx çarpı bir üzeri x. birin her kuvveti bir eder. Bu nedenle x eksi sonsuzdan sonsuza pxx kaldı. Biz biliyoruz ki bu bir olasılık dağılım fonksiyonu. Bütün rastgele değişkenler için olasılıkları topladığımızda bunun sonucu bir çıkar. Bunun bu şekilde gerçekleşmesi zaten x rastgele değişkeni bir olasılık dağılımı için tanımlanmış bir rastgele değişken, onun olasılıklarının tamamının toplamı bir eder. Bu zaten kuraldır. Sonuç olarak burada x şapka birin, yani x rastgele değişkeninin z dönüşümünde bir koyduğumuzda sonucun bir çıktığını göstermiş oluruz. Herhangi bir rastgele değişken için binom, geometrik veya Bernoulli, onun z dönüşümünü bulduğumuzda doğru yapıp yapmadığımız konusunda tereddüte düştüğümüzde z yerine bir koyduğumuzda sonuç bir çıkıyorsa eğer doğru yapmışızdır. Çıkmıyorsa yanlış yapmışızdır. Bu bir kontrol mekanizması olarak kullanılabilecek bir özelliktir. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.